Ee, sonrasında Alevi Dernekleri Başkanı'ndan birkaç arkadaş herhalde e, yani var olan baskıdan dolayı dayanamadı ve şu anda biz buradaki iki depomuzu boşalttık.
Dağınık bir halinde eklenmesi ve e, yeterli temizlik çalışmalarının olmamasından dolayı enfeksiyon hastalıkları riski her geçen dakika artıyor. E, bu önemli.
Onun girişinde o yeni bir şey o.
Dükkan beş kat.
Hı hı.
Dördüncü kat. Yani, yani en üst katta yani dört daire, bir de dükkan vardı, beş beş kat.
Alt kattakiler daha çok öldü herhalde.
Bu sene girecek misin sınava?
Evet, yani alttan çok çok
Onlar da onlar da tek ortalarda kalkıp inersen o enkazla kıyamet değil ne ya?
Duvar e, yıkılmış. Duvarın üzerine
Hatice üçüncü güne kadar da atmıştı yani. Ama işte kısmet. O doğum yapan da sadece doğum için o gece gelmiş. Sabahında hastaneye gidecekmiş. Doğum için gelmiş babası.
Vallahi Urfa'ya kessin Ayşe
Konya'da oturuyor.
Doğum için gelmiş.
Aynen.
Ömer Vekil Ama Leyla Hocam hem çadıra çadır kan iyi Urfa kolay belki belki undur
Eşi bırakmış işte amcam yine demiş ben de kardeşim kalıyorum bu akşam. Eşine bir şey olmadı.
Torunu oğlu. Ben bunu benim çocuklarımın mezarı belli olsun. Bize telefon ettiler. Biz dedik, bizim aile mezarlarımız da var ki mezarları da var. İki gün o mezarı eşemedik. Kepçe yok, hiçbir şey yok. Adam geldi çocuklar.